Konya'da kupa maçı oynuyoruz, tamam mı?
Evet abi.
Galatasaray maçı vardı işte 6-0'lık. Sonra gittik 7-8 tane Ankara'da Bursa'ya mı ne attık falan. Washington 4 gol attı. Ben 2 tane falan atmıştım o maçta. Sonra benim dizim sakat, oynamıyorum. Kupa maçı Konya ile, Konya 2. ligde birader. Gittik Konya'da falan takım ateş ediyor. Konya'ya 25 tane falan atacağız herhalde. Ulan maça bir çıktık. Mustafa Doğan penaltı yaptırdı. 1-0 kaybettik mi birader? Ananı avradını. Uçağa bindik birader. Herkes uyuyor bir uçakta. Herkes. Herkes gözleri kapatmış horulduyor. Götünden korkuyor millet. Ben var ya böyle gözler falan çaktırmadan bakıyorum. Başkan arkaya doğru geliyor, tamam mı? Ananı avradını sikeyim dedim. Eren bittik amına koyayım. Uçaktan mı atlasam dedim amına koyayım. Paraşüt falan da yok. Aa, başkan arkaya geldi. Mustafa Doğan'ın yanına oturdu mu? İki koltuk arkamda çaprazda. Mustafa Doğan'a bir geçiriyor. Sen diyor bilmem, Allah Allah bir bağırıyor. Ben var ya bittik, Tuncay yanımda falan. Tuncay dedim yara yedik amına koyayım. Ne yapacağız dedim, koltuğun altına falan mı girsek dedim birader, bir şey söyle Allah'ım, dua ediyorum böyle. Hani uçak sallanır dua edersin ya, Allah'ım uçağı düşürmesin falan filan. Dua ediyoruz Allah'ım diyoruz hani şu tartışma bize sıçramasın falan birader, tamam, böyle büyük sıçtık yani. O kadar korkuyorduk birader ya. Saçmalık yani amına koyayım.